Fakülte sekreteri olarak.
Nasip diyelim abi. Nasip diyelim. Bilal Başkan da aradı, selamlarını.
Sağ olun, Allah razı olsun. Davut Bayazıt Sayın Vekilim ismi.
Eyvallah.
Taha Bayazıt Kerimoğlu Sayın Olsun bize iyi Sayın Vekilim.
Evet. Eyvallah. Şu an neredesiniz? Geçen gün de görüştük telefonla.
Mesaj attım. Mes He, ondan sonra mesaj at dedim. Mesaj aynı aynı mesaj.
Tamam abi. Merhaba yaz abi.
He?
Merhaba yaz sadece. Onunla da konuşayım zaten size.
Tamam. Bundan sonra hep mesaj atarım başkanım.
Abi mesajın muhatap o değil.
Benden sonra geldi. Bu yöneticiler bile daha on senelik maaş.
Sıkıntı o değil. Benden eski adam var partide ama ben milletvekiliyim bugün.
Evet.
Nasip.
Evet.
Ellerinde bir mevzuat var. O mevzuat hükümlerine göre işlem. Tabii şehrimiz ayağa kalkıyor, binalar yapılıyor ama ister istemez her taraf şantiye alanına döndüğü için hemşerilerimiz genelde iş yerlerinin akıbetini, binaların, inşaatların ne zaman biteceğini, eksiklerin varsa nasıl tamamlanacağını, buna benzer şeyleri soruyorlar. Bu konuda da tüm kamu kurumlarımız, Büyükşehir Belediye'miz gerekli bilgilendirmeleri yapıyor. Yetişilemeyen yerler olursa da bizler yardımcı oluyoruz. Sorulan sorulara da bizler cevap vermeye, yetişmeye çalışıyoruz. Şu an için elhamdülillah şehrimiz bu manada diğer deprem bölgesi illerine nazaran daha iyi gidiyor. Bunda da hemşerilerimizin büyük bir gayreti var. Onlar da bir an evvel ayağa kalkıp önümüze odaklanmaya çalışıyorlar. Bu vesileyle inşallah sorunları el birliğiyle çözeceğiz. Çözmeye de devam edeceğiz. İl Kültür Turizm Müdürlüğü'nde değerli müdürümüze teşekkür ediyoruz. Seydihan Küçükdağlı müdürümüze çok uzun yıllar emek verdi. Allah ondan razı olsun. Şu anki süreçte vekaleten bir kardeşimiz oraya görevine devam ediyor. Ama şehrimizde kültür ve turizm alanında müdürlük bünyesindeki tüm faaliyetler, gerek depremle birlikte e, restorasyonu devam eden ya da yıkılan yerlerin tadilatı, bu işlemler ilgili bakanlıklar bünyesinde devam ediyor. Bununla birlikte arkeolojik kazılarda altı yedi noktada devam ediyor. Şehrimizde her anlamda tanıtım noktasında da hiçbir eksiğimiz yok. Ha önümüzdeki süreçte yeni bir müdür ataması yapılır yapılmaz, bu zaman alacak iş. Diğer noktaya gelince de e, bildiğiniz üzere deprem sonrasında sağlık alanında e, ister istemez sağlık hizmetlerimiz çok aza düşmüştü. Fakat sonrasında inşaatı devam eden e, hastane binaların hızlandırılması, bununla birlikte yeni çelik konstrüksiyon, ağır çelik konstrüksiyon hastane binalarının ihalesinin yapılıp inşaatlarının başlaması sevindirici bir haber.